Evet, şimdi güzel bir dal yapımı göstereceğiz. Onun için bize sanat kili lazım, çiçek teli, çiçek bandı, pastel boyalar toz halinde, pan pastel kullanacağız. Kesici bıçak. İlk önce iki tane renk öğretelim. Açık pembe ve açık yeşil rengi. Onun için açık pembe için beyaz ve kırmızı karıştırıyoruz. Güzel pembe renk. Şu kadar yeterli olur. Ve açık yeşil rengi bize lazım. Renk kurumasın diye ben ıslak mendil kullanıyorum. Onu hava almasın. Şöyle kapatacağız. O zaman kurumaz. Bir açık yeşil. Onun için tekrar beyaz. Yeşil ve sarı. Birbirine karıştırıyoruz. Biraz soğuk renk çıktı. Ben onu biraz daha sıcak yapmak istiyorum. O yüzden biraz daha fazla sarı ekleyeceğim. Evet, şimdi çok güzel sıcak yeşil. Oldu. Birbirine çok uygun renkleri.
İlk önce küçük çiçekleri yapıyoruz. Bir damla şekil. Makasla kesiyorum, açıyorum. Sağ, sol. Burası kenar ne kadar ince olursa o kadar iyi olur. Sonra ortaya hafif basıyorum. Ve şuradan bir küçük parça aldım. Ve küçük bir damla yaptım. Bu damlayı tam ortaya koyduk ve kapattık. Bizim çiçeğimiz oldu. Fazlası kil alıyoruz. Bir sonraki çiçek için kullanabiliriz. Bu şekilde 5 çiçek hazırlıyoruz. Bir de tomurcuk bize lazım olacak. Tomurcuk da yapımı hemen gösterelim. Biraz daha küçük alalım. Bir küçük parça kilden aldık. Top yaptık. Damla aynı çiçek gibi yaptığımız gibi aynı şekilde. Ama bu sefer kesiyoruz, açmıyoruz, kapatıyoruz. Kesiyoruz, kapatıyoruz. Bu şekilde bizim tomurcuk oldu. Bu tomurcuk için yaprak da yapalım. Yeşilden küçük parçaları aldık. Koni şekil yaptık ve bastık üzerine. İki boyutlu olsun.
İki olabilir, dört olabilir. Çok büyük fark yok. Direkt buraya yapıştırıyoruz. Onu tam karşı. Hepsi çiçekleri bittikten sonra çiçek teli bize lazım olacak. Ben onu bu şekilde alıyorum. Sonra küçük, daha kısa kesiyorum. Tüm çiçekleri aynı şekilde altta bir tel geçiriyoruz. 1 santim kadar içeri giriyor. Biraz aşağı alıyorum. Basıyorum. Kapatıyorum. Hepsi aynı şekilde. Evet. 5 tane tomurcuk hazır oldu. Bir de çiçek kaldı. Hop. Biraz uzun oldu. Ben onu birazcık daha keseyim. Bu kadar bize yeterli olur. Çiçekleri aynı şekilde altta geçiriyorum.
Bizim çiçeklerimiz tek renk. Doğalda tek renk asla çiçek olmaz. O yüzden ben ışık vermek için biraz boya kullanacağım. Pastel boyaları kullanıyorum. Herhangi pastel boya olabilir ama toz halinde olsun. Tekrar biraz uzun çıktı, ben onu kesiyorum. Bizim çiçeklerimiz hazır. Sadece hafif boyanacağız. Fırçayla ben bu ton seçtim. Şunları bize gerek kalmadı. Pembeye uygun bir ton. Hafif kenardan boyuyorum. Fazla gerek yok. Zaman bizim çiçek çok doğal gözükecek. Hop, kurumadan yapıştırdı. Hafif. Burası hafif orta ve kenar. Hepsi aynı şekilde.
Bu kadar.